Ey Tayyip Erdoğan, Allah'tan korkmayıp Trump'tan korkan bir çizgiye geldin. Allah da şahit, kul da şahit. O İsrail Filistin'de dünya tarihinin en büyük katliamlarını yapıyor. Trump korkusuna Netanyahu'ya laf söylüyorsun, esas azmettiriciye susuyorsun. Bizim çizgimiz, üçüncü Genel Başkanımız, Başbakanımız Bülent Ecevit'in Yaser Arafat'la dayanıştığı çizgidir. Bizim çizgimiz Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının Filistin Kurtuluş Örgütü'ne, Filistin Kurtuluş Örgütü ile birlikte verdiği mücadelenin çizgisidir. Cumhuriyet Halk Partililerin, bizlerin Filistin sevgisi Amerika korkusuyla bastırılamaz seninki gibi.